Herkese merhaba arkadaşlar. Şimdi trileçe yapacağız. Dr. Oetker trileçe böğürtlen soslu olanı ben tercih ettim. Bir de karamellisi vardı. Bakalım şimdi içinde neler gerekiyor, onlar yazıyor zaten. 3 yumurta, 3 su bardağı süt, bir de krema bir paket. Kremamız hazır, yumurtalarımız hazır, bir de sütümüz. Bunları katacakmışız ve hadi pişirmeye başlayalım. Kutudan 3 paketimiz çıktı. Un karışımı, ıslatma sosu ve üzerine dökeceğimiz sos, böğürtlen sosu paketleri. Şimdi ilk etapta bunları yaparken diyor ki fırını önce ayarlayın diyor. Gittik fırınımızı hemen açtık. Çünkü fırını açtık. Bunları hemen yapma süremizi ayarlamışlar. Ona göre fırını 160 dereceye açıyoruz ve hemen birinci maddeye geçtik. Şimdi bende şu şekilde bir kap var. Bu 22'ye 22 mi? Hayır, şöyle ölçtüğümüz zaman bu 22'den fazla, fakat boydan ölçünce de o küçük geldiği için yani tam istediğimiz ölçülerde bir kap halinde olmuş oluyor. Bunu diyor ki margarinle yağlayın. Yağlayalım. Şimdi yumurtalarımızı kıralım. Diyor ki aklarını içine katalım. Onları çırpalım. Sarılarını ayırıp şu şekilde. Şimdi kar haline getirdik ama bir fiske tuz koyun falan demiyor. Pandispanya yaparken tuz koyunca daha da kabarır ya, onu demiyor. Onun için koymadık. Diyor ki sadece yumurta sarılarını üstüne katın. Un karışımını üzerine dökün diyor. Hafifçe karıştırın. Un karışımını döktük. Karıştıralım. Şu şekilde sürekli aynı hareketle. Arada tabi unlar var. Yani çırpsak daha iyi. Ama böyle de hiç top top kalmayacak şekilde güzelce karışmış oluyor. Şimdi bunu böyle güzelce hamur haline getiriyoruz. Kekin tabanı olacak yani. Daha sonra ikinci aşamada da süt, krema. Nerede o? Üçüncü aşama yazan. Süt, krema ve diğer poşeti karıştıracağız. Onu üstüne dökeceğiz. Bunu fırında pişiriyoruz. Şimdi kalıba dökeceğiz bunu. Üzeri pembeleşinceye kadar çıkarmayın diyor. Kalıbımıza dökelim.
Kalıbı yağlamıştık, bu güzel. Yağ yapıştı. Eğer margarin yoksa, tereyağı yoksa normal sıvı yağla yağlayın. Sonra da un dökün üzerine. Bu margarin yapıştığı için margarin istiyorlar. Margarinin bir şey yok yani. Ya da tereyağının güzelliği yok. Yapışıyor ya duvara, akmıyor. Yağ gibi, sıvı yağ gibi. Sıvı yağlı koyuyorsanız bir de üstüne unlayın ki yapışmasın harç. Kalıba döküyoruz. Kalıba döktükten sonra da düzeltin diyor. Biliyorlar çok akışkan bir malzeme olmadığını. Kalıba döktükten sonra da hafif hafif şöyle yayalım. Düzlensin. Sonra çıkartınca keseceğiz kek gibi. Zaten tabanıymış. Bakalım. Şimdi üçüncü bölümümüze geliyoruz. Diyor ki bu arkadaşları karıştırın. Sütü, kremayı ve ıslatma keki karışımını ve çırpma teliyle elinizle karıştırın diyor. Neden? Belli ki bu kremanın su gibi eriyip gitmesini istemiyor. Mikserle çırpmayın diyor. Yani o yüzden böyle yavaş yavaş yapabildiğiniz kadar 2-3 dakika kadar hepsini çırpın diyor. Önce bu ikisini koyun, sonra üzerine bunu katın ve karıştırın. Sonra kekimizin üzerine koyacağız. Önce bunları hazırlayalım bu arada. İsterseniz mililitreli ölçülü kapla yapın. Çünkü süt biraz fazla olursa çok fazla cıvık olur. Muhteşem güzel kokuyor bu. İçinde bildiğimiz şeker ve böyle vanilin gibi çok güzel koku var. İyi. Şekeri de gördük. Çırpma telimizle 2-3 dakika karıştırıyoruz. Bir de fırına koyduk keki. Alttan ikinci sıraya koyuyoruz hep. Kek yapımında alttan iki. Yani ortanın üstüne çıkmayın. Fırının ortalamasının üst kısmına yanaştırmayın. Hani üzeri pembeleşinceye kadar diyor. En yukarı koysak en hızlı şekilde üzeri pembeleşir ama öyle değil. Alttan ikiye koyuyoruz. Genel, yani 4 rafı oluyor. Bu şekilde. Fırından çıkardık. Çıkardıktan sonra 5-6 dakika bekletin diyor. Bu böyle kaynar hali gitsin. Sonra üstüne krema sosumuzu dökeceğiz. Yani bu ekmek tatlısı. Evet, onun gibi bir şey oluyor, sütlüsü. Evet, kutuda diyor ki öncelikle şu kenarlardan ayırın ki sos içerilere de girsin. Kenarlardan ayırıyoruz. Tamam. 6 parçaya bölün diyor.
Eşit olabilecek 6 parçaya bölüyoruz. Böldük. Kenarlarını açtık. Beklemiştik 5 dakika. Şimdi üzerine sosu yediriyoruz. Evet, bayağı sular içinde yüzecek. Dışarıda 2 saat oda sıcaklığına kadar bekleyecek. Sonra dolaba koyacağız. Buzdolabına. Hala sıcak. Oda sıcaklığına gelsin diye dışarıda beklesin bu şekilde. Dışarıda durdu ve çekti. Şimdi buzdolabına koyuyoruz. 10 dakika kadar dışarıda durdu. Dünyanın en güzel tatlısı desem yeridir. Muhteşem ötesi bir şey oldu. En güzel dondurmalardan güzel, tatlılardan tatlı. Muhteşem, süper ötesi bir şey. Kesinlikle yapın. Çok hafif, mis gibi çok güzel bir tatlı arkadaşlar. Elimize sağlık, afiyet olsun.